Babu arakil cunubi ve ennel muslime la yencüs. Cünüp bir kimsenin terlemesi ve cünüp kimse pis sayılabilir mi? Başlık atmış. Hayır. Müslüman hiçbir zaman pis sayılmaz. Geçici bir durum, geçici durum, bir kirlenme olayı var. Hükmen kirlenme olayı. Dolayısıyla bu bir necis, necaset anlamında değil. Kal haddetena Ali ibn Abdillah. Ali ibn Abdillah İbnül Medini, Buhari'nin hocası, yüzü aşkın rical ile ilgili hadis yazmış. Emirül Müminin fil hadis diye anılan bir zat. Kal haddetena Yahya. Yahya İbn Said'in Kattan. Bu da benzeri bir zat. Emirül Müminin fil hadis. Yani İmam Buhari'nin hocaları, hocaların hocaları hepsi derya. Kal haddetena Humeyd, kal haddetena Bekir. An Ebi Rafi'an, an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lakiyehu fi ba'di tarikil Medine. Medine-i Münevvere'de yolda Ebu Hureyre ile karşılaştı. Ve huve cünübün. Ebu Hureyre cünüptü. Genç, delikanlı. Fen hanestu minhu. Ebu Hureyre diyor ki oradan sıyrıldım. Peygamberimizle karşılaşıyor. Selam vermiyor. Aman selam vermesin diye. Evet. Fezehebtu fegteselt. Gittim, yıkandım. Sümme cae. Sonra Peygamber Efendimiz gelince fekal eyne kunte ya Ebu Hureyre. Neredeydin diyor ey Ebu Hureyre. Kale kuntu cünüben. Cünüptüm ya Resulallah. Fekerihtu en ücaliseke ve ene ala gayri taharetin. Böyle temiz olmadığım bir durumda, bir halde sizinle beraber oturmak istemedim. Fekale Sübhanallah. Efendimiz hayret ettiği zaman öyle derdi. Sübhanallah. İnnel mu'mine la yencüs. Müslüman, mümin necis olmaz. Kirlenme olayı var. Belli bir durum. Ama bu onun necis olduğu, selam veremez, dua okuyamaz vesaire değil. Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Namaz kılamaz. Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Ama dua manasında Fatiha okur, Felak Nas surelerini okur, tesbih çeker, salavat getirir dua manasında. Necis olsa bunları yapamaz. Dolayısıyla yani burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cünüp kimseyi dışlamıyor. Bir normal bir hal diyor, geçici bir hal, yıkanınca temizlenecek diyor. Ellerinizin kirlenmesi gibi. Yıkıyorsunuz, temizleniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir algıyı yıkıyor.
Çünkü özellikle İranlılarda kadın belli günlerinde kirli, pis kabul edilir. Sofraya oturamaz, odaya giremez, misafire çıkamaz, kimsenin yanına çıkamaz. Cezalı gibi. Böyle bir şey yok. Bu her ay tekrarlanan bir durum ise Efendimiz ne buyurdu? Adem'in kızlarının başına gelen bir olay dedi. Hazreti Ayşe validemize. Hani hacca gelmişti. Herkes umre yaptı, ben umre yapamadım dedi. Herkes hem hac hem umre yapıyor. Ben sadece hac yaparak dönüyorum. Umre yapmadan dönüyorum. Hemen kardeşi Abdullah, Abdurrahman'a emretti. Şu Mekke'nin Medine yolunda Ten'im denilen yerine gidin. Oradan ihrama girin. Umreye niyet edin. İlk umreyi Hazreti Ayşe validemiz yaptı. Mekke'de ikinci bir umre yapmak istiyorsanız Ten'im Mescidine çıkacaksınız. Ten'im Mescidi, Umre Mescidi veya Hazreti Ayşe Mescidi'dir. Umre, umre on bir kilometre mesafede Kabe-i Muazzama'ya oradan niyet edip ikinci umre yapıyoruz. Tabi birinci umre sınırda yapılıyor. Medine sınırında, Taif sınırında birinci umreler öyle. Yani şunu demek istiyoruz. Hazreti Ayşe validemize ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Üzülünce, üzülecek bir konu yok dedi. Tabii bir durum. Hani bugünkü ifade doğal bir olay. Gayet tabii. Dedi Adem'in kızlarının başına gelen bir olay dedi. Her genç kızın, her kadının başına gelen bir olay. Gayet normal. Yani gayet normal olayları olağanüstü bir şekilde değerlendirme bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından önleniyor. Bugün maalesef Anadolu'da, maalesef bazı bölgelerde bu manada müthiş bir öteleme, müthiş bir reddetme var. Sofraya oturmama vesaire, büyüklerin yanına çıkmama. Niye? Onun özel günü var. Olabilir. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manada mümin necis olmaz, pis olmaz demek yani. Tam Türkçe söylersin. Kirlenebilir. Yani selam vermeye engel bir durum yok. Mescitteydi. Yani Ebu Hureyre mescidi Suffe hesabındaydı. Suffe üzeri hurma dallarıyla örtülü İslam tarihinin ilk yatılı yurdu. Oradaydı. E, gusledebilir mi? Tamam, uyumuştur. Mescidin bir kenarında veya yani o ayrı bir bölümde, Suffe'de ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaşınca selam vermiyor veya Peygamberimiz selam verecek diye oradan sıyrılıyor. Bir anda öyle kayboluyor.
Bu durumu bu şekilde anlatıyor Ebu Hureyre. Ennel mu'mine la yencus ve ennehu tahirun sevan kâne cünüben ev muhtesen hayyen ev meyyiten. İster abdestli olsun, ister abdestsiz. İster cünüp olsun, ister canlı, isterse cenaze olsun. Cenazelerin kirli kabul edilmesi de çok yanlış. Ve kezâ su'ruhu, Müslümanın artığı ve arakuhu, teri ve lu'abuhu ve dem'uhu, gözyaşı, hiçbir kir sayılamaz. El müslimu la yencusu hayyen ve la meyyiten. Bir başka hadis-i şerifte buyuruluyor ki Müslüman necis olmaz, pis olmaz, ne sağlığında ne de vefatında. İstihbabu ihtirami ehlil fadl. Burada Ebu Hureyre'nin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmetini görüyoruz. Ve en yuvakkirahum celisuhum ve musahibuhum. Fazilet sahibi değerli kimselere orada bulunanlar değer vermelidir. Feyekûn ala ekmelil heyat ve ahsenis sıfat. İşte böyle düşünüyor. Yani Ebu Hureyre, ben bu durumda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturamam. Gel otur demiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu durumun utanılacak, sıkılacak bir durum olmadığını ifade ediyor. وَقَدْ اسْتَحَبَّ الْعُلَمَاءُ لِطَالِبِ الْعِلْمِ اَنْ يُحْسِنَ حَالَهُ عِنْدَ مُجَالَسَةِ شَيْخِهِ. Evet, alimler ilim talebesinin hocasıyla beraber oturduğunda, bulunduğunda, o mecliste bulunduğu en güzel kıyafetle bulunmasının müstehap olduğunu ifade etmişlerdir. Ve fihi minel adab. Bu da üstadlara yönelik bir husus. Ennel alime izâ ra'a min tabi'ihi emran yukhâfu aleyhi fihi hilâfus savab. Üstad talebesinde, imam cemaatinde böyle doğru olmayan bir davranış görürse se'elehu anhu, bunun sebebini soracak. Ve kâle lehu savâbehu ve beyyene lehu hukmehu, doğrusunu söyleyecek, hükmünü beyan edecektir. Talebe sormaktan çekinmeyecek, üstad da açıklayacaktır ki o yanlışlık düzeltilsin. Fihi cevazu te'khiril igtisali an evveli vakti vücubihi. Yani gusletme mutlaka anında yapılmalı değil. Gusül geciktirilebilir. Geciktirilirse ne yapmak lazım? Abdest almak. Eğer uyuyacaksak, eğer yemek yiyeceksek, yani Ramazan'da kalktınız sahura ve o durumda gusletmeniz gerekiyor. Ama imsake de az kalmış. Abdest alıp yemek yiyebilirsiniz. Ondan sonra gusledebilirsiniz. Yani oruçlu bir kimse gusledebilir bu durumda.
Vel vacibu en la yuahhirehu ila en yefutehu vaktu salah. Guslü erteleyebilir ama namaz vakti geçmemeli. Namaz vakti geçmemeli. Yani sabahleyin tamam e, kalktınız Ramazan'da abdest alıp yemek yediniz, sahur yemeği. E sonra e ben biraz abdest alıp uyuyayım, tamam sabah namazı geçmeyecek. Dolayısıyla namaz vakti için herhangi bir mazeret olmuyor. Fihi ennel necasete izâ lem tekun aynen fil ecsam la tedurruha. Ayni necaset olmadığı müddetçe böyle bir kirlenme, herhangi bir kirlenmenin zararı yok. Fe innel mu'mine tahirul a'da. Müminin bütün azaları temizdir. Fe inne min şe'nihil muhafazate alel tahareti ve nezafe. Çünkü mümin daima nezafete, taharete, temizliğe riayet eden insandır.